Merhaba arkadaşlar ben Ekrem ee, Yepyeni bir seri karşınızdayım Assassin's Creed Creed Crep İğrenç espri yaptıktan sonra Bu la Bu gibi la Daha önce oynamıştım zaten ben bu oyunu <laughs> Ama çok küçüktüm o zaman Kaç yaşındaydım lan 9 vardır herhalde ya da 10 Öyle bir şeydim Hadi geç. Hadi. Cık. İşte yani hayranlar ya bunlar da. Hop fake. Oha. ağzını çıktır giden git namussuz dur Hı. walk hop Gel. la düğme bir space gel buraya gel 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 buraya Ne kutumun çocuğu sen? ne? a pardon pardon reis dur şimdi düğme 1 ne bu biliyor ya Cık. düğme 1 ne Cık. ya Aman, hadi şimdi Dur, option. Option. Gameplay. Nerede? Nereden bakabiliriz ona? Blue kapat. Aa, ne la bu? Dur ya. Gameplay tamam. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya Hop can Ha Bu neymiş düğme 1 Ne yapalım 2 yapalım biz bunu 2 Shift yapalım Shift Error Wood Tamam İyi ya iyi iyi oyun Alt yazı olsaymış kardeş. Ha kamera açısını değiştirebiliyorum. Tamam devam. Ko. Sen bir hayvansın gibi bir şey dedi ama. Öküzün evladı. Oo. Tamam hepsini çeviremiyorum da ben bunu alt yazı eklerim lo. Tamam eklerim eklerim. Hadi seneye seneye ya. Bekliyoruz ya. Geçebiliyor mu? Küçük ekranda oynuyor. O yüzden dışarı çıkabiliyor Maus. O yüzden de ara sıra donabilir. Hadi lan. Hmm. Tamam, go. Ya ben bitince başlatayım ya. Bana giren çıkan bana zaten. Ha, tamam. Bir yine daldık bir şeylere. Loading. gerçekten böyle E ee, ne yapacağım ben? Ne? Ne ya da lokat, Ne yapacağız kardeş? Ha dem hafızamız kilitli galiba. memory hafıza demek. Lokatı kilit. Yani bu ben miyim lan? Yok lan. Ben değilim de rical hı. hı. Kuş Bize kuş mu yüklüyorlar lan Waiting for memory dna Galiba Bize bunların dna'sını yüklüyor İnsan dna zaten insanlık ama Kuş yükledi Şimdi şey Cem Yılmaz da yapıyor. Ortaya karışık bir şeyler at. Ona ekledim ben. <laughs> Hadi. Bu ne şimdi? Ne bak lan? Tipsiz. Trevor. bu kardeş ne yapacağım hipnoz mu hipnoz diyor bunlar ya Git şey, lan neler. La? Git sen git, piç, küçük piç. Koş koş koş. Ha dur la dur, ben şu şeyi ayarlayacaktım. Lan. bıçak bıçak çıkar. Aa. Vur lan ağzına vur. Tamam. Durun ben, ben bunu tam ekran yapayım yoksa da çıldıracağım. Tamamdır. E kafa. Tamam. Shift. Düğme sıfır. Ya, düğme sıfırlar. Anlamadım. Dövek mi? Ne yapacağız? Ha good. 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 Shift. Shift'e basarız tamam. Ya kardeş. Ben mi dedim düşür diye ya. Ya hayvan Ya. sakin olur dur, dur, yavaş az kaç lan 2 <laughs> <laughs> Ne geçtik mi? Geçtik. Dövek ya, dövek ya. Şunu kavga edeceğiz galiba. 2 ne oluyor? 2 ve shift

Şimdi lan full screen Ana nasıl çıkarım? Yes. Ben geçtim. Ben geçtim. Ben geçtim ben Ha. Ha tamam. Ben geçmişim. Hmm, grab to st social status icon. Walk olum ben bunu Türkçe ayarladım. Ananim, ana ne? Ana ananas. Ananas. Koşak mı? F. Press F. Hop. Ya W'ye basınca niye gitmiyorsun sen? Düğme 1. Düğme 0. Kill. <laughs> ha anladım. Aa bir tane daha geliyor. Dövek bunu da öldürek. Görevleri bitireyim. <laughs> dur dur bekle. Bir daha mı F'ye basıyor? Witness indicator. Tamam. He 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 he. Bu simülasyon şu an o hani hastane hastane gibi bir yerde bir şeyler yapmıştık ya. Simülasyon şu an. Fuck nigga. Tamam, tamam. döbek ya. Korkmuyoruz ya kimse. Ananı aradım. Bak. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Hay anam amca. Sıçtı ya. Çabuk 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 çabuk. Hop. Tamam o kadarını da biliyoruz herhalde ya. Uzattıkça uzatıyorsun. Hop. Saklan. sakin. Ortalık sakin. Aha, aha bak. Atlamasın o salak. şimdi hangi geri zekalı anlamaz ki onu? Ben onu merak ettim. Hayvan gibi belliyiz. Green çık. Tamam. Kebap koş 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 ne <laughs> social status anonymous white you are blade late <laughs> dur hop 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 <laughs> ne yapıyoruz kardeş <laughs> he saklanıp onları dinleyeceğiz herhalde Allah <laughs> Ekber Allah Lend, space. Hı, hı. Güvenli mi oluyoruz? Tamam. iyi ee, ezikler eee. Hepsini öldürürüm de. Simülasyondayız dua edin. Öldüreydik.

kardeş Ha saving tamam Saçma sapan hareketler Ne yapacağız? Ha. Bu oyun çok güzel ya. Bence brightness'ı biraz arttırayım ben. Olmayacak yoksa böyle. daha iyi. Bizim arkadaşlar öldüremiyoruz mu? <laughs> Press any button. <laughs> tamam ya, sizde de bizden siz <laughs> tamam. Neyse arkadaşlar benim teşekkür ederim. Ee, bu bölümün de sonuna geldik devam etmeyeceğim. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.